Tayfun telefon attığımızdaymış.
Öyle mi?
Hemen ondan dinleyelim ne olduğunu. Aslında çok fazla konuşmuyor. Hiçbir zaman da bu konularla ilgili gündeme gelmek istemiyor.
Biliyorum ya, çok terbiyeli bir çocuk.
O yüzden yayınımıza bağlandığı için teşekkür edelim. Hoş geldin Tayfun yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İkinize de Hakan abiye de tekrar tekrar teşekkür ediyorum ve tekrar iyi yayınlar diliyorum.
Sen zaten belli acıları kendi içinde hayat çok zor ve değiştiremeyeceğimiz bazı gerçekler maalesef hiç istemesek de oluyor. Kabullenerek hayat mücadeleni mümkün olduğunca zaten sert bir şekilde veriyorsun. Benim bilmiyorum konuşmalarımı dinleyebilme imkanın oldu mu? Senin en son attığın bu mesajda benim hissiyatım, yanılıyor da olabilirim.
Hı hı.
Onun seviniş şeklinde bile seni incitici bir cümle olarak düşündüğün için bir tepki gösterdin gibi geldi.
Şöyle diyeyim ben sana, ilk defa belki biri benim için empati yaparak konuştu abi. Bunlardan biri de sensin. Ben öncelikle bunun için bağlandığımı söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Yani bugüne kadar ben çok yorum alıyorum, eleştiri alıyorum ki eleştiri açık bir insanım ama böyle içten ve senin de yaşamış olduğun hayattan dolayı ve bana bakış açınla böyle empati yaptığın için hani bu konuşma çok bana dokunaklı geldi abi.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim. Çok da bir şey konuşmak istemiyorum. Ben artık çünkü o defterleri kapattım. Evet, zamanla çok üzüldüm, acılar çektim. Her ne kadar kapattık desek de tabii bir yerde kapanmıyor ama ben kapattım. Çünkü bir yerden sonra beni büyüten, bana bakan aileme haksızlık yaptığımı düşünmeye başlıyorum. Çünkü onların benim üzerimde emeği var.
Tabii.
Karşı tarafa baktığın zaman o artık senin hani biyolojik baban yani, artık o senin bir biyolojik baban yani.
Eyvallah.
Çünkü sana başkaları burada emek verdi, seni başkaları büyüttü. Benim babam yaşadığı sürece benim babamla devamlı böyle haberlerim çıkacak. Bu hayatın gerçeği. Ben bugün normal bir işte çalışıyor bile olsam bu haberler çıkacak.
Tabii bu evet.
Tayfun, peki bir şey sorabilir miyim?
Çünkü
Ben bir paylaşımım var. Kimsenin vebalini alma diye. Duygularını net bir şekilde ifade ettiğin ve rahat olduğunu düşündüğüm gerekçesiyle soruyorum. Buradaki duygularını alabilir miyim?
hı hı.
Ne düşünerek paylaştın bunu? Çünkü bunun da konuşulacağını az çok tahmin ediyorsundur sen de.
Hı hı. Biliyorum, biliyorum. Ya beni takip eden insanlar da bilir aslında. Ben böyle arada sırada, hani arada sırada dediğim böyle hani sık sık böyle içten gelen, işte Hazreti Mevlana'nın olsun, sevdiğim güzel sözleri paylaşan, dini şeyleri paylaşmayı seven bir insanım. Dediğim gibi beni takip edenler bilir. Bunu da böyle paylaşmak istedim. Hani babamla alakası olmadığını söylemek istiyorum. Çünkü benim babamla alakalı bir şey paylaşmak isteğim olsa ben oraya çok farklı şeyler de yazabilirdim. Çok farklı algı da yaratabilirdim. Hani o yüzden böyle bir şey paylaşmak istedim.
Peki hiç kardeşlerini gördün mü diye sorsam sıkılarak biraz ama merakımı gidersen izleyicilerimizin de. O arada diyaloğunuz nasıl?
Yani, dediğim gibi hani o konular hakkında pek artık şey değilim, görüşmedim de görmedim de hiç kardeşlerimi.
Peki çok teşekkür ediyoruz Tayfun yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Tekrar çok çok teşekkür ediyorum ikinize de, özellikle Hakan abiye de.
Canım benim.
Sağ olun, var olun.